Gece yarısı sessiz bir sokak. Sokak lambasının altında tek başına oturan siyah bir kedi var. Gözleri karanlıkta parlıyor. Sanki bir şey bekliyor. Kedi başını yavaşça kaldırıyor. Sokağın sonuna bakıyor. Orada hiçbir şey yok. Ama kedi emin gibi. Bir apartmanın kapısı gıcırdayarak açılıyor. Kedi hiç korkmuyor. Aksine ayağa kalkıyor ve içeri giriyor. Apartman karanlık, merdivenler eski ve sessiz. Kedi ağır adımlarla yukarı çıkıyor. Sanki yolu biliyor. Üçüncü katta duruyor. Bir kapının önünde oturuyor. Kapının arkasından çok hafif bir ses geliyor. Kedi kulaklarını dikiyor, kapı yavaşça açılıyor. İçeride yalnız bir insan var. Odayı sadece ekran ışığı aydınlatıyor. Kedi hiç çekinmeden içeri giriyor. İnsan şaşkınlıkla kediye bakıyor. "Buraya nasıl geldin?" der gibi. Ama kedi cevap vermez. Sadece gözlerini ayırmadan bakar. Kedi odanın ortasında durur. Etrafı inceler. Sonra bir noktaya bakar. İnsanın göremediği bir yere. Oda bir anda daha soğuk hissedilir. İnsan bunu fark eder. Ama kedi sakin. Sanki bunu bekliyormuş gibi. Kedi yavaşça miyavlar. Ses çok net ama çok derin. İnsan irkilir. Kalbi hızlanır. Kedi kapıya doğru yürür. Arkasına bakar. İnsan tereddüt eder ama ayağa kalkar. Kapıdan çıktıklarında apartman tamamen sessizdir. Işıklar titrer. Kedi merdivenlerden aşağı inmeye başlar. İnsan onu takip eder. Alt katta bodrum kapısı vardır. Normalde kilitlidir. Ama bu gece açıktır. Kedi durur ve kapıya bakar. İnsan korkar. Ama kedi hiç korkmaz. Bodruma girer. Gözleri karanlıkta parlamaya devam eder. Bodrumda eski eşyalar vardır. Sessiz, tozlu ve soğuk. Kedi bir köşede durur ve bir noktaya bakar. İnsan hiçbir şey göremez. Ama kedi tıslamaz, kaçmaz, sadece izler. Kedi bir adım geri çekilir. Sonra tekrar miyavlar. Bu sefer ses daha sakin, sanki artık geçti der gibi. Kedi yavaşça geri döner. İnsana son bir kez bakar, sonra karanlıkta kaybolur. Ertesi gün kedi tekrar sokak lambasının altındadır. Sanki hiçbir şey olmamış gibi. Gece yine aynı sokak. Sokak lambası yine titriyor. Ama bu sefer kedi orada değil. Sokak fazla sessiz. Pencere arkasından bir göz izliyor. İnsan lambanın altına bakıyor. Kedi yok ama ayak izleri var. Ayak izleri kapıya kadar gidiyor. Sonra aniden bitiyor. Sanki kedi bir anda yok olmuş gibi. İnsan bunu fark eder.
Gece boyunca evde sesler duyuluyor. Hafif tıkırtılar. Zemin gıcırdıyor. Ama evde kimse yok. Saat 03.17. Ev bir anda soğuyor. Ekran kendiliğinden kapanıyor. Oda karanlığa gömülüyor. Karanlıkta iki göz beliriyor. Ama bu sefer yerde değil, tavana yakın. İnsan nefesini tutar, gözler yavaşça kapanıyor. Sonra tekrar açılıyor. Bu kediye ait değil. İnsan bunu hisseder. Bir miyavlama duyulur ama çok uzaktan, sanki duvarın içinden geliyor. Gerçek dışı bir ses. Duvarın gölgesi hareket eder. Normalden uzun. İnsan geri çekilir. Kalbi hızlanır. Bir anda sessizlik. Her şey durur. Sonra kapı yavaşça açılır. Kedi içeri gire, kedi eskisinden farklıdır. Tüyleri daha koyu. Gözleri daha parlak. Sanki başka bir yerden gelmiş gibi. Kedi doğrudan duvara bakar. Aynı noktaya. Orada hiçbir şey yoktur. Ama kedi tıslar. Duvar hafifçe çatlar. Çok ince bir çizgi. İnsan bunu fark eder. Ama kedi gözünü ayırmaz. Kedi miyavlar. Bu sefer sesi yüksek. Duvar titrer. Çizgi biraz daha büyür. Soğuk bir rüzgar odayı doldurur. Işıklar söner. İnsan yere çöker. Kedi dimdik durur. Kedi çizginin önüne geçer. Adeta koruma yapar. Arkasındaki şey çıkamaz şimdilik. Her şey bir anda normale döner. Duvar eski haline gelir. Işıklar yanar. Sessizlik geri gelir. Gece ilerler. Ev sessiz görünür ama duvarın içinden çok hafif bir tıkırtı gelir. Kedi pencerenin kenarında bekler. Gece ilerler. Ev sessiz görünür ama duvarın içinden çok hafif bir tıkırtı gelir. Kedi pencerenin kenarında bekler. Kedi kulağını duvara verir. Gözleri yavaşça daralır. Sanki içeriden bir şey sayıyormuş gibi. Zaman ağırlaşır, insan kedinin yanına yaklaşır. Kedi bakışlarını duvardan ayırmaz. İnsan fısıldar. Kedi tepki vermez. Duvarın içinden çok derin bir nefes sesi gelir. Bu bir insan nefesi değildir. Oda yeniden soğur. Camlar hafifçe titrer. Kedi yavaşça geri çekilir. Ama kaçmaz. Sadece mesafe koyar. Hazırlık yapar gibi. Gölge tekrar ortaya çıkar. Bu sefer daha net. Ama hala tam görünmez. Şekli sürekli değişir. İnsan gözlerini kapatır. Tekrar açtığında kedi farklı bir yerde durur. Aradaki mesafe kapanmıştır. Zaman atlamış gibidir. Kedi çok yavaş bir şekilde miyavlar. Bu ses korkutucu değildir ama uyarıcıdır. Yaklaşma der gibi.
Duvar çatlamaz. Bu sefer sesler zeminden gelir. Alt kat sessiz değildir artık. Biri oradadır. Kedi merdivenlere yönelir. Durur, insana bakar. Takip edilmesini ister gibi. Alt kata indiklerinde hava daha soğuktur. Işıklar kendi kendine yanar. Sonra söner. Kedi karanlıkta ilerler. Bodrum kapısı bu kez kapalıdır. Ama kapının altından gölge sızar. Bu gölge kediden kaçınır. Kedi bunu fark eder. Kedi kapının önünde durur, tüyleri kabarır ama saldırmaz. Sadece bekler. Kapının arkasından bir fısıltı duyulur. Kelime değildir. Bir çağrı gibidir. İnsan istemeden bir adım atar. Kedi aniden önüne geçer. Sessiz ama kesin. İnsanı durdurur. Gözleri parlar. Bodrum sessizleşir, fısıltı kesilir ama tamamen gitmez. Sanki dinliyordur. Kedi kapıdan uzaklaşır ama evden çıkmaz. Tehlike geçmemiştir. Sadece beklemeye alınmıştır. Gece sona yaklaşır. İlk kez sabaha karşıdır. Kedi hala evin içindedir. Bu normal değildir. Genelde gün doğmadan gider. Güneş doğmadan hemen önce kedi pencereye çıkar. Sokağı izler. Sokak lambası artık yanmıyordur. Ama karanlık hala tamamen gitmemiştir. Kedi sanki bir işaret bekler. Uzaktan başka bir kedi sesi duyulur. Kısa ve net bir miyavlama, bir cevap gibi. Ardından ikinci bir ses gelir. Ama görünmezler. Ev tekrar sessizleşir, kedi kulaklarını diker, gözleri karanlığa odaklanır. Bu sesler tesadüf değildir.
Kedi hala evin içindedir. Bu normal değildir. Genelde gün doğmadan gider. Güneş doğmadan hemen önce kedi pencereye çıkar. Sokağı izler. Sokak lambası artık yanmıyordur. Ama karanlık hala tamamen gitmemiştir. Kedi sanki bir işaret bekler. Uzaktan başka bir kedi sesi duyulur. Kısa ve net bir miyavlama, bir cevap gibi. Ardından ikinci bir ses gelir ama görünmezler. Ev tekrar sessizleşir. Kedi kulaklarını diker. Gözleri karanlığa odaklanır. Bu sesler tesadüf değildir. Kedi pencereye atlar. Ama dışarı çıkmaz. Sadece yer değiştirir. Sanki gitmesi gerekiyordur ama zamanı gelmemiştir. Duvarın içinden çok zayıf bir ses gelir. Öncekilerden daha güçsüz ama tamamen yok olmamıştır. Sadece geri çekilmiştir. Evdeki hava normale döner gibi olur. Soğuk azalır ama huzur gelmez. Sadece bekleme hali başlar. Kedi yere iner. Sessizce yürür. Evin içinde son bir tur atar. Her köşeye bakar. İnsanın yanından geçerken durur. Başını hafifçe kaldırır. Göz göze gelirler.
Bu bir veda değildir. Kedi kapıya yönelir. Durur. Son kez arkasına bakar. Sonra kapının önünde bekler. Dışarıdan rüzgar sesi gelir. Sabah yaklaşmaktadır. Ama tehlike tamamen geçmemiştir. Sadece ertelenmiştir. Sabah iyice yaklaşırken kedi hala kapının önündedir. Gözlerini kapatmaz. Sanki uyumaz. Sanki nöbet tutar. Apartmanın içinden çok hafif bir adım sesi gelir. Bu ses yukarıdan değildir. Aşağıdan da değildir. Yer değiştiriyordur. Kedi başını yavaşça çevirir. Kulakları titreşir. Ama tepki vermez. Henüz. Duvarların içi yeniden hareketlenir. Bu sefer ses tek bir noktadan gelmez. Evin her yanına dağılır. Bir şey evin şeklini öğreniyordur. Kedi yerinden kalkar. Sessizce yürür. Seslerin olduğu noktaları tek tek kontrol eder. Sanki bir harita çıkarıyordur. İnsan nefesini tutar. Ev artık küçük gelmektedir. Duvarlar yaklaşıyor gibidir. Tavan daha alçaktır. Kedi pencereye bakar. Dışarıda gökyüzü açılmaya başlamıştır. Ama ışık içeri girmek istemez. Sanki engellenmiştir. Uzaktan yine bir miyavlama duyulur. Bu sefer daha yakındır. Bir değil, birden fazladır. Kedi kısa bir an için durur. Sonra kapıya doğru yürür. Kapının altından sızan ışık aniden kesilir. Dışarısı da izlenmektedir. Apartmanın merdivenlerinden bir şey geçer. Ayak sesi yoktur. Ama varlığı hissedilir. Kedi bunu fark eder. Kedi kapının önünde oturur. Sırtı kapıya dönüktür. Yüzü eve bakar. Koruma pozisyonu almıştır. Duvarın içinden derin bir nefes sesi gelir. Bu sefer saklanmaz. Kısa sürer ama nettir. Evdeki her şey bir anlığına durur. Saat çalışmaz. Sesler kesilir. Zaman askıya alınır. Kedi başını kaldırır. Gözleri karanlıkta parlar. Ama bu bir saldırı bakışı değildir. Bu bir bekleyiştir. Sabahın ilk ışıkları kapının altından süzülür. O an her şey normale dönmez. Sadece geri çekilir. Gece tamamen bitmemiştir. Gece tamamen bitmemiştir. Bu hikaye henüz bitmedi.